Ee, siz de tahmin edersiniz ki hepimizin Aslanbey, Uzuntarla, Maşukiye, işte Köseköy, Ataevler, Ertuğrul Gazi gibi yerlerde oturan arkadaşları veya fabrikadaki mesai arkadaşları var. Bizde inanılmaz derecede düzensiz ve dört beş saati bulan kesintiler oluyor. Tabii ki de konunun İSU'da olduğunu biliyoruz ancak en büyük çatı şu anda Kartepe Belediyesi olduğu için Eşme'de e, de sizin de daha önceki toplantılarda söylediğiniz üzere burada temsilde tek kişi kaldığım için tüm halkın şikayetini ben resmiyete dökmek için bu önergeyi verdim. İSU müdüründen de randevumuzu aldım. En azından diğer mahallelere mesaj gidiyorsa şu saatle şu saat arasında kesilecek. Bize de mesaj gelsin, biz de önlemimizi alalım. Duydum, duyumlarımız e, biraz rahatsız edici olduğu için en azından belediyeye kadar getirdim ki yazıyı. Hani altı ile dokuz arası Eşmeli bahçe suluyor. Bu sebepten dolayı tankları bitiriyorlar. Çok yüksek su sıkıntı şeyi var. Depolar dolmuyor. Bunların aslında teknik olarak şeylerini biliyoruz biz de. Şimdi çalışan arkadaşlarımız var. Su kıtlığının ne demek, kuraklığın ne demek olduğunun farkındayız. Tabii ki düzenli olarak kesilmesi gerekiyorsa kesilir ancak İSU'yu arıyoruz. Diyorlar ki bir saat sonra gelecek. Bir saat sonra arıyoruz, bir saat sonra gelecek. Artık Eşme halkı şey diyor. Hayır kardeşim seni oraya bir saat sonra gelecek demek için mi koydular diyor. Çünkü beşinci saate, altıncı saate de hala bir saat sonra gelecek.
<laughs>
Yani bu bizim için şöyle bir algı oluşturuyor ve sinirimizi yükseltiyor. Buradan Ulaşlı'ya kadar su basan Sapanca Gölü'nün kenarındayız. En çok suyu kesilen yer biziz ve suya en çok ihtiyacı olan yer de biziz. Yani keyfen bir çiçek sulamıyoruz açıkçası. Tamamen tarım ürünleriyle alakalı ve yani bize bunu söyleseler biz biraz mazot yakıp üç tonluk ilaçlamalarımızda da bahçemizi sulayacak kadar efor sarf ederiz. Ama sen bize söylemezsen ben gölde saçı jöleli adam diyor ki ben yüzmeyeyim en iyisi, gittiğimde su kesilecek çünkü diyor. Şöyle olacak diyor, böyle olacak diyor. Yani bu kadınlar için konuşması cümlesi daha zor ama çok daha e, önem ifade ettiğini düşünüyorum. Hani belki e, Kartepe Belediye Başkanı olarak İSU'ya ben gitmeden siz bir telefon açıp bu durumun izahatini yazılı olarak anlatamadım ama sözlü olarak daha iyi anlattığımı düşünüyorum.
Eyvallah abi. Eyvallah. Eyvallah.
Belki o açıdan sizin faydanız olur.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol abim. Çok teşekkür ediyorum. Eşme'den de birçok aslında telefon geliyor bana. Konuyu biliyorum. E, konuyu biz İSU'yla zaten görüşüyoruz. Yani üst yönetimiyle de görüşüyoruz. Sadece Kartepe'yle değil. E, belli, ya şu anda Kocaeli'nde bir su sıkıntısı yok. Bak önce bunu ifade edeyim. E, bizim Kartepe'mizde işte Eşme'de, Maşukiye'de yaşanan su sorunu biraz da aslında kaynak sularıyla alakalı sorun. Yani gölle ve barajla alakalı bir sorun değil. Yani şu kadar zaman oldu bak mevsimsel çok ciddi bir kuraklık yaşanıyor. Dumlupınar'da, Ertuğrul Gazi'de, şehrin merkezi noktalarında, İzmit'te bir e, ciddi bir su sorunu yaşamadık.
E, bu anlamda gerçekten süreç çok iyi yönetiliyor. E, elektriği ayırıyorum. Yani elektrikle ilgili daha başka sıkıntılarımız var. E, onu da takip ediyoruz. Ayrı mesele ama onu ayırıyorum. Suyla ilgili bu cevabı veriyorum. Sadece e, depo suyu kullanımında olan ve son dönemde özellikle yağmurun da yağmamasından kaynaklı depolarımızda bazı bölgelerde sorun var. İşte bunlardan biri Eşme'nin belli bir kısmında var. Derbent'in belli bir kısmında oluyor. Üst kısımlarında, Maşukiye'nin üst kısımlarında ve alttaki tek tük böyle mahallelerde falan oluyor. Bunların hepsini takip ediyoruz. İSU'nun üst yönetimi bunu biliyor. Bunların da çözümüyle alakalı çalışmaları yapıyorlar arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum bu vesileyle gündeme getirdiğiniz için. Gündem takibimizde bilginiz olsun. Evet, ben yani buradaki sorulan bazı soruların cevabını veremem. Onlarla ilgili bir teknik bilgiye sahip değilim. Ama suyun getirilmesiyle alakalı, buradaki sorunların hızlı bir şekilde çözümüyle alakalı çalışma devam ediyor. Ama biz senin önergeni gene İSU'ya ileteceğiz. İSU'dan da sana dönüş yapılmasını isteyeceğim. Evet, teşekkür ediyorum abi.